Karayolları ile birlikte çalışıyoruz. Onların belirlediği, riskli gördüğü kilometrelerde taş düşürme yapıyoruz. Bu Gümüşhane Merkez ve Torul yolunda da çalışmalarımız oldu. Onun dışında Kürtün yolunda belirlenen 8 bölge daha var bunun haricinde. Oralarda çalışmamız yapacak. İş büyük, kapsamlı bir iş. Sahil şeridi boyunca çalışmalarımız devam edecek. Çok ciddi risk taşıyor. Her an taş düşebilir. Serbest bir sürü kaya var. Bunların önlemleri için zaten Karayolları detaylı bir çalışma yapıyor. Akabinde bize de büyük görevler düşüyor burada. Tabii vatandaşın güvenliğini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Ona yetişmeye çalışıyorlar. Onları bir yollayalım mı sadece onlar?
Memleketimize gezmeye geldik. Burada da akrabalarımız var Torul'da. Bu yolu sürekli kullanıyoruz. Kayalar, heyelan tehlikesi var sürekli ama ekipler de çalışıyor. Bizim güvenliğimiz için, sağlığımız için Onlara da teşekkür ediyoruz. İyi bir çalışma. Biz bilemeyiz nereden, ne zaman ne kopacağını. Onlar tabii dronlarla tespit edip bizim güvenliğimiz için o tehlikeli olan yerleri düşürüyorlar. İyi de oluyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz.